Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda size şöyle elimde tığ işi bir örgü modeli var. Bu modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Modelimizin adı Çıtı Pıtı örgü modeli. Gerçekten de adı gibi de çıtı pıtı bir model. Şöyle önü arkası bir olan bir model. Yani iki tarafı da kullanılabilen bir model. Bu modelden dilerseniz şal yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanılıyor arkadaşlar. Bu şekilde bebek örgü ipleriyle bebek battaniyesi de yapılabilir. Bu şekilde kırlent yapabilirsiniz, örtü yapabilirsiniz. Her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz hem kolay hem basit hem de çok çabuk ilerleyen bir model oldu arkadaşlar. Ben modelden şu şekilde yelek modeli başladım. Şöyle yeleğim ben 42 beden bir yelek yapacağım. Tüm olarak başladım. 3 parça halinde değil de tüm olarak başladım ve şöyle üçü de katlayıp şu şekilde yelek yapacağım. Bu yeleğimi ilerleyen zamanlarda da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle üçe katlayıp şöyle bu şekilde ilerleyeceğim. Daha sonra yaka kol kesimini yaparak devam edeceğim. Parça parça da yapılabilir bu şekilde, önü arkası 3 parça şeklinde de yelek yapılabilir ama ben tek parça şeklinde yapacağım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi modelin anlatımını yapacağım. Ben yeleğimde kullanmış olduğum angora bir ipim var. Dediğim gibi dilediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Şu şekilde iki renk de olabilir, tek renk de olabilir. Ben iki renk üzerinden anlatımını yapacağım. Dediğim gibi bu şekilde elimde yeleğim var, yapıyorum. Ve size yeleğimde kullanmış olduğum iplerimden yapacağım. Şöyle hemen ipimi falan ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iplerimi şu şekilde çıkardım ben. Ben dediğim gibi böyle iki renk olarak ip kullanacağım. Siz dilediğiniz iplerinizle dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Tığ olarak da ben ipimde kullandığım 2 numara tığ kullanacağım. Siz de ipinize elinize uygun tığ tercih edebilirsiniz. Şöyle alt zemine siyahla başlayacağım. İnşallah siyah da düzgün gösterir. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve işimize başlayalım. Şöyle öncelikle zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığın üstüne ipimi aldım. İlk yapmış olduğum zincirin tepesine batıp şöyle ilmek alıyorum ve iki seferde çıktım.
Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine tığımızın ipimi aldım. Şurada küçük bir halkamız oluştu. Hemen o halkamızın içine girip ilmek alıp iki seferde çıkıyoruz. Şu şekilde bakın iki tane halkamız oluştu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımızı ipimi aldım ve şöyle yapmış olduğum şöyle küçük bir halka oluştu. Halkanın içine girip ilmek aldım ve iki seferde çıktım. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz ipinize göre de değişkenlik gösterebilir. Yani mesela ipiniz ya da yapmış olduğunuz işleminiz 3, benim mesela 3 zincir, siz 4 zincirde yapabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımızı ipimi aldım ve boşluğa batıp ilmek alıyorum ve iki seferde çekiyorum. Burada yapmış olduğumuz şunlar. Halkalarımız şu an 1, 2, 3, 4 oldu. Tek sayı olacak. Yani 5, 7, 9 şeklinde. Yani üçerli sayı olabilir. Tek sayı olacak. 3 zincirimi çektim. Halkamı yaptım. 3 zincir. 3 zincir çekip tekrar halkamızın içine girip dolduruyoruz. Dediğim gibi bu halkamızı dilediğiniz şekilde, dilediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmış olduğunuz boyutunuzu bakın şöyle ölçün. Ve ölçmüş olduğunuz boyutta şöyle bu halkalarımız tek sayı olacak. Şu an 2, 4, 6, 8 ve 9 oldu. Şu an tek sayı. Şöyle model anlatımı için bu kadar yapmam yeterli. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve burada ipimi bırakıp diğer ipime geçiyorum. Hemen şöyle diğer ipimi de aldım. Diğer bir ipime şöyle ilmek alıp şöyle bittiğimiz nokta değil de başlangıçtaki noktamıza, ilk yaptığımız şu halkaya gelip buraya ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu yapmış olduğumuz halkamızın içine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve bir halka atlayıp ikinci bir halkanın içine 3 trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Tekrar 3 zincir çekiyoruz ve bir halka atlayıp ikinci halkanın içine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. 3 zincir çekiyoruz. Bir halka atlayıp diğer bir halkanın içine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Bir halka atlayıp diğer bir halkaya. Bakın burada başlangıçta ilk halkaya yapmıştık. Sonra son halkamızı da aynı şekilde dolduruyoruz ve burada boşluk kalmıyor. Buna dikkat edelim. O yüzden tek sayı olarak halkalarımızı oluşturuyoruz ki birbirine denk gelsin. Evet, 3 tane yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip burada ipimi bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi siyah ipimize geldik. Diğer ipimizi arkaya alıp siyah ipimize devam edeceğiz. Burada 3 zincir çekmiştik. Dilerseniz 4 de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok gergin olmasın. Burada 3 tane trabzanımız var. İlk trabzanımızda 1 ve ikinci trabzanımız arasına batıp burada bir sık iğne yapıp burayı sabitliyoruz. İpimizi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve daha sonra ikinci ve üçüncü trabzanın arasına batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yine burada yaptığımız işin aynısını burada yapıyoruz. 1 ve 2. trabzanın arasına, ara boşluğuna 1, 2, 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzanın ara boşluğuna batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yine aynı şekilde 1 ve 2. trabzan arasına 1, 2, 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan arasına 1, 2, 3 zincir çekip yine aynı şekilde 1 ve 2. trabzan arasına 1, 2, 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan arasına. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz.
Sıramın sonuna geldim. Şurada şöyle yapacaktım. Şöyle. Evet, 1 2 3 zincir çekip ipimizi burada bırakıyoruz. Bakın ilk sıramız bu şekilde oluştu. Şimdi ipimiz burada kaldı. Şimdi buradaki ipimizi de bu şekilde alıyoruz. Şimdi burada 3 zincir çekmiştik. Şöyle 4 5 zincir çekeceğim ben. Daha sonra ilmeğimi alacağım. Buraya değil de şu aradaki boşluğa, yani modeli tekrardan yapacağız, kuracağız. Bakın şu şekilde olacak. Buraya 3 tane ikili trabzan, 1 2 3 zincir çekip yine bu modeli atlayıp aradaki boşluğa batıyoruz. Bakın bu iki renk şurada iki tane 3 tane zincir çekmiştik. Çekmiş olduğumuz zincirleri bu şekilde toparlıyoruz. Ve buraya 3 tane 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Yine ara boşluğa batıp 3 ikili trabzan yapıyoruz. Eğer sizin elinizde ya da ipiniz şöyle gergin olursa, gererse yani modeli, buraya araları ben 3 yaptım. Siz 4'te yapabilirsiniz. 1 2 3 zincir çektim. Ara boşluğa batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Daha 4 5 zincir çekelim. Bu şekilde bırakıyoruz. Daha sonra siyah ipimize geçiyorum. Evet, siyah ipimize geçtik. 1 2 3 4 5. Burada da 5 zincir çekiyoruz. 1 2 3 tane trabzanımız var. Hemen 1 ve 2. trabzan boşluk arasına batırıyoruz.
3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan arasındaki boşluğa batıyoruz. 1 2 3 zincir çekip diğer bir modele geçiyoruz. Hemen 1 ve 2. trabzan ara boşluğuna 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan ara boşluğuna 3 zincir çektik. 1 ve 2. trabzan ara boşluğuna batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan ara boşluğuna batıp sık iğne yapıyoruz. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, gerçekten modelimiz hem güzel hem de çok eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Kolay, basit yani. Şöyle 3, 4, 5 zincir çektim ve ipimi burada bıraktım. Şöyle iki sıra modelimiz bitmiş oldu. Şimdi şu alttaki sırayı buraya kuracağız. Bunu da göstereyim. Şimdi pembe ipimizi alıyoruz. Siyah ipimizle işimiz bitti. Burada 5 zincir çekmiştik. Şuradan ilmeğimi alıyorum. Bakın ipim arkada bu şekilde, öndeki siyahla, siyah ipimle şöyle pembe ipimi şöyle biraz ortalıyorum. Yani çok da sıkmadan şu şekilde alıp buradan ilmek alıp şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Çok burası hani gergin olmasın şu kısımlar. Çünkü buralar kenarlar olacağı için çok böyle gergin de olmasın. Bu şekilde ortalıyoruz. 1 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 3 zincir çekiyorum. İlmek aldım ve yine ara boşluklara 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Boşluğa battım. 3 ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bakın burada bak pembe ve siyah var zincir çekmiş olduğumuz. Onları bu şekilde toparlıyoruz. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Burada bakın siyah ipimiz kalmıştı. Arkada pembe, altta pembe ipimiz var. Bunu bu şekilde ikisini toparlıyoruz ve buraya 3 ikili trabzan yapıyoruz.
1 2 3 zincir çekip ipimi burada bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Kenarlarımızı dediğim gibi çok gerdirmeyelim ki şuralar düzgün bir muntazam olsun. Burada bu şekilde. Şimdi bir sıraya da geçelim. Her zaman için yapacağımız ipimiz şöyle ön tarafta, bir tane ipimiz arka tarafta kalacak. Ona da dikkat edelim. Şurada bakın 5 zincirimiz vardı. Şurada 3 tane trabzanımız var. Hemen 1 ve 2. trabzan ara boşluğuna batıyoruz. Sık iğne yaptık. 1 2 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan boşluğuna. 3 zincir çekip hemen 1 ve 2. trabzan boşluğuna. 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan boşluğuna. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Kolay, zevkli. Zaten yaptıkça da bu kenar kısımlarını daha çok iyi algılayacaksınız arkadaşlar. İlk zamanlar belki bocalayabilirsiniz. Yani şaşırabilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda daha da detayını anlayacaksınız yaptıkça. Evet, son trabzan boşluğumu da yapıp 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi burada bırakıyorum. Bakın şu şekilde. Bir sıra daha yapayım. Bu ipimi de şöyle. Bakın pembe ipimdeyim. Şuradaki sırayı yapacağız şimdi buraya. Şimdi burada pembe ipimde 3 tane zincir vardı. 4, 5 yapacağım. Şöyle ipim üzerine aldım ve hemen ara boşluğa batıp 3 ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip diğer bir boşluğa 3 ikili trabzan. Boşluklar hep böyle trabzan yapıyoruz. Bu modeli isterseniz ebruli iplerle yaparsınız arkadaşlar. Ebruli ipler de çok güzel yakışıyor. Tek renk de olabilir. 2 renk, 3 renk ya da ebruli iplerle de yapabilirsiniz modeli. Evet, şöyle sıramın sonuna geldim. İpler de tüylü olunca birbirine yapışıyor.
Evet. 1, 2, 3 zincir çekip ipimi burada bırakıyorum. Bakın burada 3, 4, 5 zincir olacak. Bu da aynı şekilde 5 zincir çekip buradaki trabzan ara boşluklarına geliyoruz. 3 çekmiştim. Şöyle bu sırayı da göstereyim de. Şöyle 5 zincir çekiyorum. Çünkü burada trabzanımız yok. Buradan buraya geçiş yapacağız. 1 ve 2. trabzan ara boşluğuna batıyoruz. 3 zincir çekip 2 ve 3. trabzan ara boşluğuna batıyoruz. 3 zincir çektim. 1 ve 2. trabzan ara boşluğu. 2 ve 3. trabzan ara boşluğu. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimiz hep iki modelimizin aynı şekilde yapımı arkadaşlar. Şöyle birinci ve ikinci sırayı yaptık. Tekrar aynı şekilde 1 ve 2. sıra, yani şu iki sıranın devamı aynı şekilde yukarı doğru ilerliyor. Şimdi 3, 4, 5 zincir çekip şurada bıraktım. Altta çünkü 5 zincir vardı. Birbirine dolaştı. Evet, şu şekilde 2, 4, şunu 5 yapayım. 5 zincirim var. Bakın ipim arkada. Şöyle ortalıyorum. Alttaki zincirimi şöyle şekilde ortalayıp buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip ara boşluğa batıyorum. 3 zincir çekip ara boşluğa batıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar kolay, zevkli, çıtı pıtı da duran bir modelimiz oldu arkadaşlar. Dediğim gibi modelden etol şal, bebek örgülerinde bebek battaniyesi olarak da kullanabilirsiniz yapımı. 4, 5. <clears throat> Pardon bir dakika, şuradaki boşluğu unuttum. Burayı unutmuyoruz. Şöyle 3 zincir olacak. 3 zincir çektik. İpimiz burada. Şuradaki köşeye batıp bu şekilde burayı toparlıyoruz. Burayı unutuyorduk. 3 zincir çekip ipimi burada bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi şöyle ilk iki sıranın devamını üst sıralara bu şekilde yapıp modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Model gerçekten başlı başına çok kolay, çok zevkle yapılan, çabuk da ilerleyen bir model arkadaşlar. Şöyle elinize aldıkça bırakamayacağınız bir model diyebilirim. Ön arkası aynı şekilde görünüyor ama eğer hani tersi düz olarak düşünüyorsanız şu şekilde şurası biraz daha kabarık, burası biraz daha düz. Dilerseniz düz kısmını, dilerseniz şu kabarık kısmını da kullanabilirsiniz. Yani dilediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Yani ters düzü olmayan bir model. Ben model olarak dediğim gibi bu şekilde modelimi çıkartmıştım. Bakın bu şekilde buradan da bakabilirsiniz böyle. Alttaki bakın simli bir iptir. Dilerseniz böyle simli angora iplerde kullanabilirsiniz. Bunların renkli olanları da var. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde çeyizlik yelekler, anne yelekleri, dediğim gibi bebek battaniyeleri, etol şallarda da bu modeli kullanabilirsiniz. Gerçekten başlı başına çok kolay, çok basit, çok da çıtı pıtı gerçekten duran bir model. Zaten örneğin adı çıtı pıtı örgü modeli. Bu şekilde arkadaşlar ben yelek olarak başladım. Ben 42 beden bir yelek olarak başladım arkadaşlar. Şu kutucuklarımızı 25 tane zannedersem yanlış olmazsa 25 kutucuk olması gerekiyor. 25 kutucuk olarak bu şekilde başladım ve alt kısmına bu şekilde modeli koydum. Yani bunu yapmam belki bir saatim bile almamıştır. Çok kolay, basit de geçti hemen. Çok çabuk ilerliyor. Bir de elinizden gerçekten düşüremiyorsunuz. Yani bırakmak istemiyorsunuz. Yani yaptıkça şu sırayı da yapayım, bu sırayı da yapayım derken bayağı bir örülüyor yani. Bakalım ilerleyen zamanlar inşallah bu yeleğe de bitmiş halini ya da yaka kol kesimini duruma göre eğer ayarlayabilirsem videosunu çekmeye çalışırım.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Umarım model anlatımını da beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, modelim bu şekilde. Bakın, çıtı pıtı bir model. Dediğim gibi çift taraflı bir model. Kolay, basit, zevkle örülen bir model. Bu şekilde şal, etol şal, bebek battaniyesi, anne yelekleri ya da çeyizlik örgülerinizi yapabileceğiniz bir model anlatımı oldu arkadaşlar. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Videomu da beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmında da belirtirseniz arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için abone olup videomu da beğenirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.